Burası olmasa var ya, Allah'ıma kitabıma kafayı yemiştim ben. Buraya gelince böyle bir nefes alabiliyorum, havalanıyorum.
Tabii babacığım, tabii. Sen burada bir tek nefes alıyorsun, havalanıyorsun. Evet, biliyoruz, evet.
Kaan, benim oğlum, ağzımı yanlışlama. Sen kendi işine bak ya, bana karışma. Ana, ne lan? Asude Hanım geldi. Asude Hanım geldi. Cemil, A Cemil.
Buyur ağam.
Asude Hanım geldi. Asude Hanım gelmediyse kimseye kapıyı açma. Yeter, kaldıracak durumda değilim.
Hemen ağam. Ağam. Kapıda üç tane sarı var.
Ne var?
Üç tane sarı var diyorum.
Üç sarı ne lan? Yoksa siz bu eve karı mı çağırdınız?
Abi.
Bir dakika. Yo baba, bir çağırmadık.
Cemil, aç Cemil, aç kapıyı. Aç kapıyı, kimmiş bu? Üç sarı bir bakalım. Aç.
Buyurun.
Çekil Cemil, çekil. Ağam, nasılım?
Ana!
Ana ya.
Ben nasıl olmuşum ha? Ama itiraf et, dilin tutuldu değil mi?
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz bu halde?
Seni yeniden kendimize aşık etmeye çalışıyoruz ağam. Nasıl içinde bir pirpirlenme oldu değil mi?
Benim içimde bir pırpırlanma oluyor ama kan beynime sıçrıyor.
İyi iyi. Biz de onu diyorduk zaten.
Hadi çocuklar, siz azıcık dışarı çıkın da babanızla bizi yalnız bırakın. Hadi.
A ana emin misiniz?
Hadi oğlum gitsenize.
Hiçbir yere gidemiyorsunuz, gitmiyorsunuz.
Lan oğlum hadi gidin.
Ana çekiştirmesene, babam bir yere gidemezsin diyor.
Ya baba vallahi kusura bakma, biz kaçıyoruz yoksa kabak bizim başımıza patlayacak yine.
Haydi, haydi.
Yallah, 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 yallah.
Bela! Bela! Sen de mi Bela? Seni de mi bu oyunun içine alet ettiler? Seninle sonra hesaplaşırız biz. Öyle. Bela! Gitme!
Gözünü bizden ayıramıyorsun değil mi? Ya sarı sevdiğini daha önce de söyleseydin ya çoktan hallederdik biz.
He.
Hiçbir şey anlamıyorsunuz değil mi? Her şeyi bir kabuktan ibaret zannediyorsunuz. Her şey dış görünüm, dış güzellik zannediyorsunuz ama işte sizin kafanız da ancak bu kadar çalışıyor.
Yok ağam, sadece dış güzellik olur mu? İç güzelliği de hallettik. Bak, içim gül kurusu.
Ta, ta kapat onu! El alem görecek, ne diyecek? Kapat onu. Anlamıyor musunuz ya? Ben sıkıldım. Ağalıktan sıkıldım, sizlerden sıkıldım, aşiretten sıkıldım.
Ha, işte biz onun için geldik zaten ağam. Yani bizim de hayatımız bir rutine oturduydu biliyor musun? Biz de onu değiştirek dedik. Ya.
He. Ya ağam, bak son günlerde her şey üst üste geldi. E sen de çok yoruldun. Hadi gel evimize gidelim. Sen ağalığını geri al. Eski güzel günlerimize geri dönelim. Haydi.
Dönmeyelim Asiye, dönmeyelim. Ya kalender a yok. Öldü ya, öldü. Anlamıyor musunuz? Öldü diyorum işte. Öldü, öldü, öldü. Yok artık yok. Kalender var, kalender. Ama siz eğer ağalık istiyorsanız aha da konak orada, ağalık da orada. Gidin, gidin başımdan, gidin, gidin.
Ha, gidelim de ağam. Sen sonradan mı geleceksin?
Gelmeyeceğim ya. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ağam, yoksa gene bizi kovuyor mu? He?
Möhteber.
He canım.
Möhteber, bak. Eğer ağa karısı olarak yaşamak istiyorsanız gidin konakta mutlu mesut yaşayın diyorum. Bana bulaşmayın.
Ağam, hiç mi elektriklenme olmadı? E, birazcık da mı? E, biraz dans neynedeydik ya?
Aman yürüyün ya yürüyün hadi gidelim.
Sarının tonunu mu tutturamadık acaba?
Haydi beni rahat bırakın!
Haydi, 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 haydi.
Anam kız elimi nereye
Bitirdiniz lan beni. Bitirdiniz. Yandım. Ah, ah. Ah Sude. Ah.